Birbirinizle adam gibi konuşsanız, iletişim kursanız şimdi elimde bundan daha fazlası olacaktı.
Usta.
Ustası mustası yok Memati. Aranızda ne meseleniz varsa artık halledin, benim canımı sıkmayın.
Artist.
Sensin artist.
Ne biçim konuşuyorsun lan sen?
Asıl sen ne biçim konuşuyorsun?
Ben konuşurum. Ben senin abinim.
Abiysen abiliğini yap. Sevdiğim kadına laf söyleme.
Ulan yumruk attın sesimi çıkarmadım. Terbiyesizlik yaptın sesimi çıkarmadım. Anlarsın. Pişman olur kendine gelirsin diye bekledim. Ama senin kendine geleceğin yok.
Sen kendinde misin ki ben kendime geleyim?
Abi, Abdül.
Yok yok. Ben seni kendine getirmesini bilirim.
Getir bakayım nasıl getiriyorsun.
Abi.
Abi. Karışmayın lan! Çık lan. Çık lan çık çık!
Abi. Memati abi. Abi.
Abi. Memati abi.
Memati abi. Memati abi.
Abi.
Abdül. Memati abi.
Kalk lan. Bir kadına sattın bizi.
Sattıysan öldür o zaman. En azından benimki kadın. Seninki ne?
Neymiş lan? Sen söyle. Gel buraya.
Ne seni tanırım, ne de sen beni tanı. Heh. Adımı ağzına alma.
Bu saatten sonra benim senin gibi bir abim de yok. Bir büyüğüm de yok.
Öleceğimi bilsem, kurtuluşum senin elinden olsa, tutmam o elini, kırar, ölürüm daha iyi.
Başka işim yok, seni kurtaracağım.